Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni aldığım makyaj setini göstereceğim. Bu gerçek boyu Toy Shop'tan almıştım. Şimdi bakın. İçini size göstereyim. Bakın şöyle açılmıyor ki, bir tane bir şey var orada işte. Bakın içi böyle. Burada da böyle birkaç eşya var. Bakın şu dudak kremi. Şunlar nemlendirici. Şurada zaten oje. Tamam, şimdi size boya kısmını göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın. Boya kısmı. Bakın böyle şu fırçayı alalım ki şey olmasın. Harika, sıkıştı. Evet, ben bunu çıkarana kadar. Evet, çıkardım. Fırçası da burada azıcık kirlenmiş şurası filan. Bakın şu an burası böyle birkaç şey var. Bunlar gerçek yani, şu gerçek boyu, şu gerçek, şu da gerçek, şu gerçek, şu hepsi gerçek. Yani en çok beğendiğiniz rengi yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Yakında bunu kendime yaptığımı size göstereceğim. O da bir sonrakine işte part 2'ye yani. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yakında oyun videosu da atacağım. Bay bay.